Keşke, keşke on yedi yaşıma dönebilseydim. Şu anki yaşadıklarımı geçmişe gidip silebilsem, seni deliler gibi sevsem, seninle hep yeniden yeniden başlayıp, içindekileri okuyup görebilsem düşlerindeki beni. Tarih tarih yazabilseydim hikayemizi. Seni daha önce tanıyıp, daha uzun yol alıp, daha çok sevebilseydim keşke. Tüm bu acılara ve olanlara inat, keşkelere ve çaresizliğe bakmadan, seninle çok uzaklara yürüyüp yorgun düşüp, birlikte uzansak hayaller dolu sonsuzluğa, kalbinde kaybolup bedeninde saklansam, el ele, yürek yüreğe yaşasam, meydan okusam seninle hayata, geçmişten geleceğe, törelere inat, hayatı seninle tanısam, bebeler, sen ve ben, her ne varsa, neredeyse hayat seninle bilip öğrensem, hastalıkta, sağlıkta diye başlayıp hep seninle olsam, ömrüme çeyrek kala hayatıma güneş, yaşama doğruları güzelliği katıp, hastalıktan ölüme diye başlayıp seninle yaşlansam, dünyayı deliler gibi yaşayıp, aşka, sevgiye seninle karışabilseydim keşke.